Bu yeni bir meydan okuma. Küçük, orta ve büyük yemek meydan okuması. Yemek hem lezzetli hem de iğrenç olacak. Ancak önemli bir kural var. Her son kırıntıyı yemeniz gerekiyor. Hadi başlayalım. Bu gerçekten çok ilginç olacak. Vay canına! Bu bir Stardust. Çok havalı. Kızlar, sizde ne var? Ben de orta boy. Onu seviyorum. Çok mutluyum. Kocaman bir yıldızım var. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Önce ben başlayabilir miyim? Süper. Hadi deneyelim. İçinde pembe bir toz var. Çok güzel görünüyor. Aa, burnuma kaçtı. Şimdi hapşıracağım. Aa, hayır. Tüm toz döküldü. Hayır, hepsi bu değil. Aa, rahatladım sonunda. Ay! What? Bu neydi? Britney, gördün mü şunu? Burnunda sakız var. Neyse, şimdi sıra bende. Burada bir sürü var resmen. Hemen denemek istiyorum. Hmm, çilek tadı. En sevdiğim tat. Hadi bir baloncuk şişirelim. Vay canına, onu patlatacağım.
All right, all right, all right.
Bir fikrim var. Hadi Monica'nın balonunu patlatalım. İğnem var. Eğlenceli olacak. Bam! Uh-oh. Aa, ışıkları kim kapattı? Bir şey görmüyorum. Yüzüm sakız içinde. Korkunç. Bunu birinin yaptığını biliyorum. Neyse. Britney, şimdi sıra sende. Hadi. Tamamdır. Hadi açalım ve deneyelim. Aha, aklıma bir fikir geldi. Derin bir kase ve bir kepçe lazım. Stardust'ımı açıp kaseye dökelim. Hazır. Şimdi ise deneyelim. Havalı oldu. Her şeyi döktük. Hazır. Hadi tadına bakalım. Hmm. Hmm, çok tatlı. Yarımlık daha fazla toz almak için gerekiyor. Baloncuk şişirelim. Vay canına, ne kadar büyük. Çok büyük. Balonum var. Bağlayalım. Monica, bu senin için. Gerçekten mi? Teşekkürler. Bir tane daha şişireyim. Monica, bu da sana. Al bakalım. Gerçekten mi? Bu çok güzel. Çok fazla balon var. Çok güzeller ve hiç de bitmiyorlar. Britney, ama neden? Benim için yapmayacak mısın? Tabii ki. Nicole için de bir tane yapacağım. Al bakalım. Bir dakika bekle.
Vay canına, bu çok tatlı. Teşekkürler Britney. Vay be, ne kadar güzeller. Pembeyi seviyorum. Monica, senin için de birkaç tane. Uçup gitmemesi için iyice tut. Britney, bu kadarı fazla ama bununla ne yapacağım? Bitmiyorlar. Aa, şimdi uçacağım. Britney, çok fazla balon var. Ne? Duyamadım. Ah, kızlar uçtunuz mu? Hayır, sanırım balonlarla biraz abartmışım. Bir sonraki turda görüşürüz. Bu da ne? Aa, hayır, küçük bir kavanoz kırmızı biberli bal reçeli, korkunç. Britney, sende ne var? Bende ise klasik ballı jöle, orta boy, çok güzel. Şoktayım. İçinde gökkuşağı jelibonlarım oldu. Kocaman bir şişem var, İnanamıyorum. Hadi başla. Hayır, sen başla. Tamam, öyle olsun. Tadına bakalım. Umarım çok da acı değildir. Ama bu ateş kırmızısı hiç de iyi bir şey değil. Deneyelim. Aa, korkuyorum. Tatlı şimdilik. Aa, hayır, ağzım yanıyor. Siz de bunu gördünüz mü? Ağzımdan ateş çıktı. Bir daha yapmayacağım. Evet, ateşle oynamak tehlikelidir ama yapabilirsin. Tamam, öyle olsun. Çok fazla kalmadı. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. İçim yanıyor. Ah, Monica'yı kurtarmamız gerekiyor. Sana yardımcı olabilirim. Ah, buldum. Başına bir kova geçirelim. Ateş yok artık ama kovanın çöp kovası olduğunu söylemeyi unutmuşum. Teşekkürler Britney. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Şimdi sıra sende. Seve seve. Hadi deneyelim. Açalım ve şimdi sıkalım. Hmm, nefis. Ballı jöleye bayılırım. Sonsuza kadar onu yiyebilirim. Ağzımda sular akıyor. Ah, merhaba. Britney, jöle yerken kanala abone olun. Burası çok eğlenceli. Ve zile de tıklayın ki ilk alasınız bildirimleri. Hmm, nefis. Ah Britney, bu da ne böyle? Arılar geliyor. Hmm. Hayır, korkuyorum. Kızlar, neler oluyor? Bunlar sadece böcek. Bu ilaçla onlardan kurtulacağım. Böceklere karşı püskürteceğiz ve bitti. Harika, devam edebilirim. Aa, geldiler Britney, geri döndüler ve daha hızlılar. Hmm. Cidden mi? Zaten denenmiş. Aa, olamaz, spreyim bitti. Ne yapacağım? Aa, ups.
Britney'nin jölesini götürüyorlar. Onları durdurmamız mı gerekiyor? Müdahale etmeyelim yoksa Britney gibi oluruz. Şimdi benim sıram. Tamam, deneyelim. Umarım arılar gelmez artık. Açıp sıkıyorum. Oh, olmuyor. Şişe çok büyük. Ne yapsam? Ah, ben iyiyim. Sadece başım ağrıyor biraz.
Oh, thank you. Hmm.
Bir fikrim var. Dinamit lazım. Şişeye yerleştiriyoruz ve fitili yakacağız. Kibrit kullanacağız. Fitili yakacağız. Hazır. Ateşimiz var. Kızlar baksanıza. Birazcık beklememiz gerekiyor. Dikkat edin. Dinamiti yaktım ve uzaklaşıyorum. Ne? Aa, dinamit! Kızlar, sizi uyarmıştım. Tatlı jöle içindeyim. Nicole, bunu nasıl buldun? Şimdi her yer jöle oldu. Bu harika aslında. İyi deneyin siz de. Lezzetli. Kızlar hadi. Hayır, teşekkürler. Ne? Bu bir sinek sakızı mı? Çok küçük. İlk kez görüyorum. Sizde ne var? Bende ise içinde solucan olan orta boy bir lollipop var. İğrenç. Nicole sende? Bende ise yarasa şeklinde kocaman bir şeker. En kötüsü benimki. Kızlar ilk önce ben mi başlamalıyım? Tamam. Deneyelim. Hmm, aslında şekerin kendisi çok lezzetli. Durması imkansız resmen kızlar. Nicole, arkadaşımız ne yapıyor? Sinekli bir lollipop yiyor ve hoşuna gidiyor. Aa, aman ağzımda ne var? Bir sinek, ne yapacağım? Onu ezelim. Daha büyük bir sinek raketine ihtiyacımız var. Gel buraya. Neden yıldızlar görüyorum? Beni sinekten kurtardığınız için teşekkürler. Şimdi Britney sensin. Tamamdır, deneyelim. Güzel kokuyor aslında. Tadı nasıl? Vay canına. Bu çok tatlı ve lezzetli bir şey. Bu tür şekerleri severim. Ah, ne bir şeyler ters gitti. Ağzımda bir solucan var. Aa, iğrenç. Dilimi dezenfekte etmem gerekiyor. Ve biraz daha sıkalım. Aa, bu çok kötü. Ama dilim temiz artık. Britney, bu çok eğlenceliydi. Şimdi sıra bende. Benim şekerlemem çok büyük ve ağır. Ah, nasıl yiyeceğim? Deneyelim. Aa, bu çok lezzetliymiş. Haklıydınız kızlar. Yarasayı yutmamak için dikkatlice yiyeceğim. Ah, bu uzun sürecek. Hmm, çok güzel. Nicole, yarasa baksana.
Aa, onu yemek istemiyorum. Olamaz. Şekerim kırıldı ve yarısı serbest kaldı. O canlı mı? Aa, canlı. Yardım edin. Oh, nereye gittiler? Yüz yıldır hapisteydim. Açım ve bir lollipop yiyeceğim. Çok lezzetli. Ne kadar küçük bir noodle kovası. Minicik. Tek bir ısırıkta ağzıma sığabilir. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Benim de bir kova dolusu çikolatalı makarnam var. Çok güzel kızlar, gözlerime inanamıyorum. Bu kocaman bir KitKat çikolatalı noodle. Şans benden yana. Dur, önce ben başlayacağım. Ağzıma döküyoruz. Aha, olmuyor. Neden ama? Her şey mükemmeldi. Aa, boğuluyorum. Monica, kurtar beni. Aa. Teşekkürler. Yardım ettin. Ama noodle'ı deneyemedim. Neyse, şimdi sıra sende. Aynen öyle. Bu kadar noodle'ı nasıl yiyebilirim? Çok güzel kokuyor. Hadi deneyelim. Çok güzel bir fikrim var. Saç kurutma makinesiyle çikolatalı makarnayı eritelim. Eğer işe yararsa koca bir kova çikolatalı makarna elde edeceğim. Evet, erimeye başlıyor. Oldu. Haydi şimdi deneyelim. Sıvı çikolata oldu. Çikolatalı içeceği bir bardağa dökelim. Üzerine krem şanti süsleyelim. İşte buradalar. Daha da lezzetli olacak. Ve pipeti takalım. Harika. Şimdi deneyebiliriz. Hmm, bu çok lezzetli. Şimdiye kadar içtiğim en güzel çikolatalı kokteyl. Gerçekten inanmıyorum sözlerine. Bu çok lezzetli olmalı. Şimdi sıra Nicole'de. Hmm. Tabii ki. Ama bu kadar büyük bir tabak noodle tek başıma nasıl yiyebilirim? Aa, ellerimle yemek yemekten daha iyi bir şey düşünemedim. Hey, ne yapıyorsun, bu iğrenç. Ah, bu ne böyle? Hadi yanına yardım edeyim. İçine gir kovanın. Oraya nasıl sığdı ya? Gözlerime inanamıyorum. Ama ben neredeyse hepsini yedim. Sadece biraz noodle kaldı. Noodle'dan kafayı yemiş durumda. Ne? Görüyor musunuz? İnanılmaz derecede küçük bir balık. Sadece mikroskopla görülebilir. Diğerlerinde ne var? Aa, hayır. Bende orta boy bir balık var. Onunla ne yapacağım? Ah, Britney. Benimki kocaman bir balık. Balıktan nefret ederim. Korkuyorum. Ve berbat kokuyor. Ah, Nicole de çok tatlı küçücük. Sen başla.
Ama ben daha az acı alacağım. Bir fikrim var. Balık küçük olduğu için küçük mutfağımda onu pişirebilirim. Ne? Bu çok kötü olacak. Bunu nasıl yapacak? Çok kolay. Gerçekten lezzetli olmalı. Balığımızı koyuyoruz ve neredeyse hazır. Hadi bir bakayım. Vay be, harika. Hadi deneyelim. Hatta iştah açıcı bile görünüyor. Hmm, güzelmiş aslında. Fena değil. Ama az. Şimdi sıra Monica'da.
Okay.
Evet, bir şeyler düşünmeliyiz. Ah, bir fikrim var. Ben de kendi balığımı pişireceğim. Bakalım şef mutfakta ne yapıyor? Ona bir balık verip benim için bir şaheser yapmasını sağlayacağım. Bunu kim attı? Tamam, balığı ben yapabilirim. Baharat yağı ve iki tarafı da kızartacağız. Mükemmel olacak resmen. Ağızda eriyecek. Biraz da biber. Salata yatağına aktarıyoruz. Bitti. Mükemmel bir yemek servis edilebilir. Ama nasıl? Aa, size de aynı şekilde vereceğim. Yakalayın. Ah balığım. Ne zaman hazır oldu? Hızlıca pişti. Hadi tadına bakalım. Çok iştah açıcı görünüyor. Peçeteyi aldım. Mumlar servis yapalım. Bu tür yemekler sadece pahalı restoranlarda servis edilir. Uygun şekilde yemeliyiz. Keyfini çıkaracağım. Nereye gitti? Marta onu kaptı. Ben tadına bile bakamadım. Hadi ama Monica. Çok da üzülme. Şimdi sıra bende. Ne yapacağım bununla? Tabii ya, bir fikrim var. Alev makinesini kullanacağım. Yapma bunu. Dur Britney. Tamamdır, sorun yok. Her şey kontrolüm altında. Bu balığı çabucak hazırlayacağım. Alev makinesiyle çok daha hızlı olacak. Ben hallederim. Bu kokuyu alıyor musunuz? Balık neredeyse hazır. Aa, tadına bakmayacağım. Aa, üzgünüm. Ama neyse, uyarmıştık. Hadi birlikte yiyelim balığı. Çok lezzetli, mükemmel bir şekilde hazırladım.